Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz, ben Melih. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta köy incelemelerinin 7. bölümüyle karşınızdayız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz şu anda sağ üst köşeden çıkan kartla kolaylıkla abone olabilirsiniz. Bir süredir köy incelemeleri gelmiyordu, o yüzden bu seriye de dönmek istedim tekrardan, bu süreyi daha fazla uzatmamak adına. Arkadaşlar bir sonraki köy incelemelerine katılım için aşağıya köy kodlarınızı bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da sevinirim. Ne kadar çok yorum atarsanız, ne kadar çok kodunuzu bırakırsanız o kadar çok şansınız olur diyorum ve hemen ilk köyümüzle başlayalım.
Evet, Tahir Can'ın Tarbuda adlı köyündeyiz. Şimdi Tahir Can'ın ilk olarak bağışlanan miktar, alınan miktar, kazanılan saldırılar, kazanılan savunmalar çok güzel. Hani aktif olduğunu ben buradan ilk bakışta anlayabiliyorum zaten. Bağışlanan birliklerin, alınan birliklerin özellikle çok güzel duruyor diyebilirim. İdare eder yani. Evet, şimdi köyüne baktığımda heroların 50-50-17. Şimdi herolar bitmiş ama laboratuvara bakacağım. Laboratuvar da bitmiş büyük ölçüde. Birazcık kara iksirlerinde bir eksiklik var. Binci madenci falan azıcık eksik kalmış ama onları da giderirsin diye düşünüyorum. Şu anda ben heroları bitirdiğin için belediye binası 12 yolculuğu görüyorum senin adına. Hemen ben köyünü ziyaret edeceğim. Yani heroların bitmiş. Bence hiç zaman kaybetme diyecektim. Duvarların bitmemiş. Duvarlara daha yeni başlamışsın. Belediye binası 11 duvarları çok az. Ama heroların bitmiş. O yüzden ben birazcık dengesiz ilerlediğini görüyorum burada. Ben senden kupanı çok beğendim bu arada. Kupan çok güzel. Yani ben senden şu anda şu ejder saldırısını bırak. Direkt Okçu Barbara veya Sinsi Goblin'e yönel. Kupan güzel zaten. Biraz daha düşebilirsin hatta. Senden ölü köy aramanı istiyorum. Sürekli ganimet kas. Hafif ordu basarak ganimet kas. Hatta Sinsi Goblin'le kas ki hani şu kara iksirin de boşa gitmesin bari. Sinsi Goblin'le kas. 25.000'e aç işte onun. Sürekli ganimet kas. Sürekli ganimet kas. Şu duvarlara hemen bayağı bas yani. Onları sürekli basman gerekiyor. 2 milyon istiyordu galiba. Evet, 2 milyon istiyor. Sürekli senin ganimet kasman gerekiyor. Şu anda çok maliyetli ve uzun süren ordulardan uzak dur. Sinsi Goblin saldırısı yap. Şu duvarları hemencik bitirmeye bak. Bayasını bitir en azından, belediye binası 12'ye geç derim. Yoksa çok fazla zaman kaybedersin. Savunmaların da büyük ölçüde bitmiş. Toplar eksik şu anda. Ama onları da geliştiriyorsun zaten. Sana direkt hani şu duvarları yarıya kadar falan bir hafta içinde falan getir. Belediye binası 12'ye geç derim. Çok fazla zaman kaybetme. Bence güzel köy. Çok çok da dengesiz ilerlememişsin ama bir tık hani duvarların geri kalmış diyebilirim. Ama güzel köy. Aktifliğin de güzel. O yüzden beğendim. Benden bir like kaptın. Oynamaya devam.
Evet, Özgür Yelmer adlı arkadaşımızın Lider adlı köyündeyiz. Şimdi köyüne ilk olarak baktığımda bağışlanan birlikler, alınan birlikler güzel, idare eder. Buradan kazanılan saldırılarına da bakaraktan aktif olarak oynadığını görebiliyorum. O yüzden bir like kaptım bile.
Hero'larına bakacağım. Hero'ların 42, 47, 10. Hero'ların güzel durumda. Hani götürüyorsun yavaş yavaş. Büyük koruyucu ya biraz daha önem ver derim ama o diğerlerinden hafif çok ufak bir geri kalmış. Laboratuvarına baktığımda ben senden Elektro 2 isterdim yalnız. Yani Ejder 6 yapmışsın, bu güzel ama Elektro 2 de isterdim ben senden. Klan Savaşı'nda savaşacak askerim var ama Elektro'yu bence kesinlikle bas. Belediye binası 11'in ana saldırısı Elektro'dur. Hatta ben şu anda belediye binası 12'de bile kullanıyorum yani. Elektro bence çok güzel. Ama benim main saldırım yeti atıcı, bilenler bilir. Evet neyse, beni geçelim, senin köyüne bakıyoruz. Ben senden ganimet kasacak ordu zaten Sinsi Goblin açabilirsin. Sinsi Goblin'in var ama Okçu Barbar'ı da bence 8 yap. Barbar'ı zaten 8 yapmışsın. Okçuyu da 8 yap bence. Elektro 2 yap. Buz Golem'i de açabilirsin. Tabii kullanmıyorsan da sana bağlı, yani sana kalmış. Ama ben senden direkt Elektro 2 isterim. Onun dışında pek bir eksikliğin yok zaten. Binici madencin var. Diğer orduların da var ya. Hani güzel bence. Hani eşit götürmeye bakıyorsun diye düşünüyorum. Köyüne daha bakmadım ama. Evet, köyüne baktığımda duvarları daha yeni başlamışsın. Hani diğerleri bitirmişsin. Biraz yani senin zaten birkaç aydan fazla olmuş. Belediye binası 11'e geçir. Ne birkaç ay ya? Senin bayağı olmuş ya. Tam hesap edemedim ama bayağı olmuş yani. Birkaç ay değil. 3, 4, 4, 5 ay olmuş diye düşünüyorum yani. Tahminim böyle. Ben senden şu orduyu deminki arkadaş gibi Tahir'di galiba. Tahir arkadaşımız gibi ben senden Sinsi Goblin saldırısı isterim. Çünkü duvarların senin de birazcık eksik kalmış diyebilirim. O yüzden senden de bir Sinsi Goblin saldırısı isterim. Şu ejder saldırısını bırak, boş ver. Biraz daha kupa düş. Şu anda duvarları önem göster derim. Çünkü senin diğer şeylerin bittiğinde duvarların bitmeyebilir. Birazcık geri kalmış diyebilirim hero'larına göre. Hero'ların şu anda zaten az kalmış. Çok fazla hani Okçu Kraliçenin zaten 3 seviyesi kalmış. O zaten bitecek çok yakın zamanda. O yüzden senden duvarlara odaklanmanı istiyorum. Senin önünde bir ay var. Bir ay içinde ben belediye binası 12 yolculuğu görüyorum köyünde. Ya belki daha uzun, daha kısa da olabilir. Hani senin oynamana bağlı bu ama ben senden bir iki ay içinde geçebilirsin diye onay verdim. Ama aktif oynarsan, duvarları da hızlıca geliştirirsen, yarısından fazlasına geldiğinde hero'lar da bitmeye yakın. 48-49 olduğunda belediye binası 12 yolculuğu görüyorum senin köyünde. Bence güzel, aktif oynuyorsun. Oynamaya devam.
Evet, Mehmet Emirhan'ın Tohor. Tor galiba. Evet, Tor'du ya. O T'si gözükmüyor, ben de anlamadım. Bizim klandan zaten, o yüzden biliyorum. Bizim klandaki arkadaş Emirhan yazmış. Evet, Mehmet Emirhan'ın Tor adlı köyündeyiz. T şu an gözükmüyor ama Tor o arkadaşlar. Şimdi başlanan birlikler, alınan birlikler çok güzel. Alınan birliklerin özellikle 6200 hani aktif olarak oynadığını görebiliyorum. Buradan zaten biliyorum aktif olarak oynadığını. Kazanılan saldırıların 95 çok güzel.
Aktif olarak oynadığını zaten buradan herkes görür, bilmeme de gerek yok. Diğer arkadaşlardan aktifsin ama diyebilirim. Şimdi hero'larına baktığımda 40, 50, 15. Okçu Kraliçem bitmiş. Barbar Kral ve Büyük Korucu'nun da 10 seviye Barbar Kral, 5 seviyede de Büyük Korucu kalmış. Onları bence giderirsin yakın zamanda. Şimdi ben senden ilk olarak Klan Savaşı'nda savaşacak asker olduğunu görüyorum ama ganimet kasacak ordu Goblin var. Sinsi Goblin'le yapabilirsin ama Okçu Barbar da isterdim şahsen. Okçunun 6. seviyede kalmış. Bu çok kötü bir detay bence. Çünkü o Okçu Kraliçe'ye her bastığında, yani her savaş okçuyu kullanıyorsun. Okçu ve Barbar'ını 8 yap. O yüzden Barbar'ı da her savaş kullanıyorsun. Kesinlikle 6. seviyede bırakma onu. Hani belediye binası 9'dan kalma. Okçu bence çok çöp. İşe yaramaz. Onu hemen 8. seviyeye, Barbar'ı da 8. seviyeye yükselt. Zaten klan savaşta savaşacak askerim var ki bayağı da bitmiş köyün. Hani çok az kalmış. Atıcı 3 olabilir. Başka Valkyrie Golem'i falan yükseltebilirsin. Birazcık işin var tabii ki, hemen geçmeyeceksin ama okçu barbarına direkt yönel derim. Köyünü ziyaret edeceğim. Evet, köyüne baktığımda belediye binası 11 duvarlarına yarısına falan yok, yarısı kadar yok ya. 3'te 1'ine falan gelmişsin. Bence daha hızlı kasabilirsin ama şu anda kupan çok yüksek olduğu için, Titan Lig'de olduğun için sana Sinsi Goblin saldırısı yap diyemeyeceğim ki hani bu seviye bu kupadan da hani golda falan düş diyemem sana. O yüzden elektro saldırısıyla yapabildiğin kadar yap. Bak şu anda 5 inşaatçıyı da doldurmuşsun galiba. Yok bir dakika, 4 tane gördüm. 5.'yi doldurmamışsın galiba ya, büyük ihtimal. Ya 5. zaten öyle yap. 4 tane inşaatçıyı doldur. Bir tanesini duvar için sakla her zaman. Ki sen galiba öyle yapmışsın ama şu anda ganimetin full. Onları bence duvara harca. Ne yapacaksın o ganimeti anlamadım. Laboratuvarında doluysa harca o ganimeti. Bir daha kasarsın diyorum. Zaten Titan Lig'de 200 bin, 260 bin falan geliyor. Ekstra ganimetle bence kolaylıkla kasabilirsin. O yüzden ben sana birazcık duvarlara odaklan derim. Senin de biraz ama diğer arkadaşlardan bugün ne çok belediye binası 11 inceledik ya. 3 köydür belediye binası 11 geliyor. <laughs> Belediye binası 11 videosu oldu bu resmen. Evet şöyle yaptığın saldırı güzel de şifacı ne alaka? Boş ver, şifacı alma, yok yok. Sil o şifacıyı. Sadece 8 tane elektro al. Kalan yere de balon al. Bir dakika, 8 kere 30 240 yapıyor. 4 tane balon alabiliyorsun. Tamam güzel, 4 tane al ya. 7 tane ile 10 tane yok yok. 8'e 4 yap. 8 tane elektro al. Şifacıyı sil. Boş ver, kraliçe yürüyüşü yapma. Gerek yok elektro saldırısında ya. Zaten Okçu kraliçe, barbar kralı öyle temizlik için kullanıyorum ben de. Bakayım büyülerin güzel. Gayet güzel. Böyle yapılır zaten. 5 tane dondurma alınır. Ya onun dışında ben hani güzel gördüm köyünü. Aktifliğin çok güzel özellikle. Hani 95 saldırı çok güzel. Benim o kadar yok mesela. Hani benim şu an <laughs> bilmiyorum çok Ne kadar var tam hatırlamıyorum ama senin kadar yok tabii ki. Bence güzel köy. Güzel ilerliyorsun. Eşit ilerliyorsun diyebilirim. Okçu Kraliçe birazcık çabuk bitmiş diğerlerine göre ama bitsin, sıkıntı yok. Barbar Kral'a odaklanırsın. Şu anda Klan Savaşı Ligi var zaten. Hero basamayacaksın o yüzden. Klan Savaşı Ligi bittiği an Hero'lara ve duvarlara odaklanıyorsun. Klan Savaşı Ligi'nden zaten ekstra bir sürü ganimet geliyor. Onlarla direkt duvarlara odaklan derim. Bence güzel köy, aktifliğinde güzel oynamaya devam. Evet, Ali Torun adlı arkadaşımızın Savaşçı adlı köyündeyiz ve yine bir belediye binası 11. Lan yeter, full belediye binası 11 inceledik ya. Şans, ne yapalım? Seçtiğimiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada rastgele seçiyoruz. O yüzden hiçbir hani beni seçmedim falan demeyin. Rastgele YouTube Random Comments diye bir site var. Oradan rastgele seçiyorum arkadaşlar. O yüzden kesinlikle hani beni seçmiyor gibi bir algıya düşmeyin. Diğer videolarda da söyledim bunu. Tamamen şans arkadaşlar. Zaten kaç kişi katıldı? Hani 20-30 kişi falan vardı. Bu 5-6 kişi inceliyoruz her videoda. O yüzden 4'te bir şansınız falan var arkadaşlar. Hani diğer bilmiyorum daha ileriki zamanlarda belki artar katılan sayısı tabii ki. Ama şu anda böyle arkadaşlar. O yüzden şansınızı deneyin. Yani şansınız var, ne kadar çok yorum atın, o kadar çok şansınız olsun. Evet, şimdi Reis senin köyüne dönelim. Ali Torun adlı arkadaşımızın bağışlanan birlikler, alınan birlikler, kazanılan saldırılar idare eder. Alınan birliklerin daha güzel ama diğerlerine göre. Biraz daha bağış yapabilirsin ama kazanılan saldırılarını da idare eder. Buradan birazcık aktif olduğunu görüyorum zaten. Şimdi herolarına baktığımda 41, 46, 14 çok güzel. Üçü de eşit götürmeye çalışıyorsun. Götü götü. Elektro 2 gördüm. Ejder 6, Okçu Barbar 8 çok güzel. Çok tertemiz. Hava saldırısı. Kara saldırısının var mı? Kara saldırısı olarak bir şey göremedim. Atıcı var. Tamam. Atıcı madenci yapabilirsin. Pekka var. Pekka 7 oluyor mu diyor. Pekka 7 oluyor da evet, Pekka yok. Atıcı madenci falan saldırısı yapabilirsin. Atıcı saldırısı da yapabilirsin. Kara ve hava. Yani golem de var. Volkan'ın yok ama kara saldırısı, hava saldırısı ve ganimet kasacak ordum var. Büyülerde de eksiklik görmüyorum. Bence eşit götürüyorsun diyebilirim. Hani heroların da az kalmış. Senin belediye binası 11'in bence şu laboratuvar ve şeye herolara baktığımda birkaç ay içinde bitirebileceğini düşünüyorum. Ama senin de duvarların bir tık eksik kalmış diğer şeylere göre. Şimdi yaptığın orduya bakacağım. Hani her şeyden basmışsın. Bence bırak, boş ver. Sen ne yap biliyor musun? Şu Goblin sil bir kere. 6 seviye Goblin ne yapıyor abi orada? Sil o Goblin'i. 7 yaptığında Goblin'i 7 yap. Sinsi Goblin'le saldır. Ya da şu anda devi boş ver. Okçu barbar yap bence. Dev de alabilirsin tabii. Dev sayısı makul bu arada. Hani çok da arttırma ama bilmiyorum, çok yer kaplıyor ya. Hani 5 tane barbar. Ama şu goblinleri sil kesinlikle. Hani normal goblin bence çöp. Yani hiç kullanılmaz. Sinsi goblin açtığında onu kullanırsın. Ama şu anda o 50 goblin yerine okçu barbar al kesinlikle. Sil o 50 goblini. Bak bir de 6. seviye, bak sinirim bozdum bak. Sil o goblinleri hemen. <laughs> Sana benim önerim bu. Evet, köyüne baktığımda ben duvarlara zaten Yaptığın ordu çok fazla maliyetli olmadığı için ben duvarlara hızlıca basabileceğini düşünüyorum ki sen de yeni başlamışsın belediye binası 11 duvarlarına. O yüzden hızlıca o goblinleri sil. Yerine okçu barbar al. Goblin'i de 7 yap. Hemen sinsi goblin saldırısına geç derim. Hani sinsi goblinle bir tanesini koyuyorsun, direkt toplayıcıyı alıyor. Hatta iki tane yan yanaysa bile ikisini birden alabilir. Hani çok daha az ganimetle daha hızlı saldırılar yapabilirsin. Kupa biraz daha düşebilirsin. Kupan bence Ölüköy aramaya tam da uygun değil. Birazcık altın 2, altın 3'lere düşebilirsin. Zaten kupa kasmıyorsun, kristallesin. Hani burada da çok fazla Ölüköy bence aşağılarda daha fazla çıkar diyebilirim. Onun dışında bence eşit götürüyorsun ki bu benim en çok baktığım olaydır. Eşit götürmek bence çok önemli. O yüzden bence sen bunu başarmışsın ki hala da hani başarıyorsun diyebilirim. Hero'lara birazcık bitmiş zaten neredeyse hero'lar. O yüzden Barbar Kralı da basıyorsun şu anda, bir like kaptım benden. Ama Klan Savaşı Ligi'ne katılmadın mı acaba? Neden bastın şu anda? Klan Savaşı Ligi var. O yüzden Klan Savaşı Ligi'ndeyseniz asla basmayın arkadaşlar. Klan Savaşı Ligi'ndeysen bu arada çok büyük hata yaptın, haberin olsun. Klan Savaşı Ligi'ndeyseniz basmayın diyorum. Bence güzel köy eşit götürmüşsün. Aktifliğini de falan da idare eder.
Evet, Rezilittin adlı arkadaşımızın İtalya adlı köyündeyiz.
Oynamaya devam.
Rezilittin arkadaşımız bir önceki köy incelemelerine normalde şans kazanmıştı ama ben kodunu yanlış yazdığım için başka köy bulmuştum. O yüzden bir sonraki videoda inceleyeceğimi söylemiştim ona da. Bugün onun köyünü zaten yorumlardan seçerek değil, bir önceki köy incelemelerinde onu incelemediğim için özür telafisinde köyünü inceliyorum. Şimdi köyüne ilk olarak baktığımda bağışlanan miktar, alınan miktar çok düşük. Ben senin klan değiştirdiğin için bu bağışlanan miktar, alınan miktara sahip olduğunu düşünüyorum. Bence klan değiştirme, sağlam bir klan bul. Hemen orada aktif olarak kalıcı olarak kal derim. Şu anda zaten yabancı klandasın galiba. Yok, tamam, yabancı değilmiş. Ben yabancı sandım. Kalacaksan kesinlikle kalıcı olacağım bir klan bul. Klan değiştirme. Bir klan bul ve orada kalıcı olarak kal derim. Şimdi ben senden ilk olarak hero'larına baktığımda 21-22. Seviye hero'lar görüyorum. Neden böyle? Çünkü erken geçmişsin belediye binası 10'a. Onları en az 30 olması, 28-27 olması gerekiyordu ki ben sana erken geçmiş damgası vurmazdım o zaman. Erken geçmişsin belediye binası 10'a. Şu anda zaten ben senden klan savaşında savaşacak asker göremiyorum. O yüzden çok bir dislike kaptım benden. Hemen klan savaşında savaşacak bir tane asker yap kendine. Ben de sana bir tane tavsiye vereyim. Hemen Ejder'i 5 yap, Yıldırım'ı 7 yap. En kolay onlarla yaparsın diye düşünüyorum. Hani çok kolay bir saldırıdır. Hani onlardan daha çabuk da yapamazsın zaten. Ejder'i yap, Yıldırım'ı yap derim. Hero'lara da birazcık önem ver. Senin zaten çok olmamış. Çünkü belediye binası 10 adına hiçbir şey göremiyorum şu anda senden. O yüzden çok olmamış diyebilirim ama erken geçmişsin bir tık. Köyünü ziyaret edeceğim.
Evet, köyüne baktığımda yeni geçtiğinde buradan görebiliyorum zaten. Çok yeni geçmişsin hatta. Baksana 5 gün içinde bak bunlarda da şey var. Artı 5 var. Bunlar da şey olmuş. Kaynak iksiri 5 gün boyunca 4 gün boyunca mı neydi? Şimdi ben senden belediye binası 10'a geçtiğin için ilk olarak laboratuvarı basmanı isterim ki sen de öyle yapmışsın. Bravo, benden bir like kaptın. Cehennem kulelerini bence hani benim şahsi görüşüm hemen dikme. Bekle. Şu anda bence gerek yok. Şu anda zaten çok erken. Hani gerek yok. Boş ver. Senin de karşına cehennem kuleleri rakipler çıkar. Alamazsın onları. Hani Ejder 4'ün var şu anda, alamazsın.
Hemen bence cehennem kulelerini alma. Duvarları zaten burada birinci seviye yenilerini almışsın. Onları hemen diğerlerine eşitle, sonra diğer duvarlara başla derim. Şu anda ben senden direkt klan kalesine basmanı istiyorum. Laboratuvarı zaten basmışsın. Klan kalesini hemen bas ki kuşatma makinesi alabil klan kalene. Onun dışında bence laboratuvarı basarak çok iyi iş yapmışsın. Ejderi 5 yap ama sıkıntı yok. Toparlarsın diye düşünüyorum. Hero'lara odaklanırsan bence onları düzeltirsin. Onun dışında Güzelköy çok da erken geçmemişsin hero'lar dışında. Güzelköy bence daha aktif oynarsan ama toparlayabileceğini düşünüyorum. Hemen Ejder'i 5 yap ama Yıldırım'ı da 7 yap. Klan Savaşı'nda savaşacak askerin olsun. Sonra da ganimet kasacak ordu. Yani okçu barbar falan basabilirsin. Güzel köy oynamaya devam.
Evet arkadaşlar, köy incelemeleri videomuzun sonuna geldik. Bence çok güzel bir video oldu. Çok fazla <laughs> belediye binası 11. Bir tane galiba belediye binası 10 köy inceledik. Onun dışında belediye binası 11 inceledik full. Bir sonraki köy incelemelerine katılım için aşağıya köy kodunuzu bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, hani bu dakikaya kadar izlediyseniz videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like'ı, yani cimrilik yapmayın, like'ı bırakın diyorum. Bu arada düzenim nasıl? Bence güzel oldu arkadaşlar. Bundan sonra belki böyle yapabiliriz. Hani böyle videolara devam edebiliriz. Tabii ki ben normalde böyle bırakmayacağım. Çünkü sadece aktif olduğumda böyle duracak. Arkadaşlar güzel video olduğunu düşünüyorum. Videoların daha hızlı gelmesi için abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bana destek vermek isterseniz de paylaşabilirsiniz videoyu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.